Bu programımızda namazda imamdan önce rükuya ya da secdeden kalkmama hususunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerifini arz etmek istiyorum. Hadisi Ebu Hureyre rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâle ema yakhşa ahadukum iza refa'a re'sehu kablel imami en yec'alallahu re'sehu re'se himarin ev yec'alallahu suretehu surete himarin. Sadaka Resulullah. Herhangi biriniz imamdan evvel başını yani rükudan veya secdeden kaldırdığında Allahu Teala'nın onun başını veya suretini eşek başı veya suretine çevirmesinden endişe etmez mi? Buhari Ezan 53, Müslim Salat 114 nolu hadis-i şerif. Yani namaz insani bir davranıştır fakat o çizgi içinde kalınmadığı zaman yapılan hareketler hayvani hareketlere benzetiliyor. Demek ki imamdan evvel harekete geçme meselesi kulluk çizgisinden çıkma manasına geliyor. Rabbim hakiki manada ibadetlerimizi yerine getiren, ibadetleri adabına uygun, fıkıh kurallarına uygun bir şekilde yerine getiren müminlerden olmamızı bütün dinleyicilerimize Rabbim nasip eylesin. Hoşça kalın.